Türkiye günlerdir Diyarbakır'da acımasızca katledilen Narin'i ve Tekirdağ'da istismara uğrayan Sıla bebeği konuşuyor. Haliyle çocuklar da ister istemez o haberlere maruz kalıyor ve anne babalarına neler olup bittiğini soruyorlar. Peki bu olayları Narin ve Sıla'yı çocuklara nasıl anlatmalı? İşte bu soruyu uzmanına sorduk.
Soruyor. Anne, o çocuğun annesi yok mu? Neden böyle oldu diye sorabiliyor.
Narin'i sordu. Neden öldü diye sordu. İşte biz de ona kayıp olduğunu, öldürüldüğü anlaşılmasın diye saklandığını anlattık.
Kaçamak cevaplar veriyoruz yani.
Aileler çocuklarına ne söyleyeceklerini, nasıl anlatacaklarını şaşırıyor. Türkiye yediden yetmişe Narin'i ve Sıla bebeği konuşuyor günlerdir. Çocuklar Narin'in neden ve nasıl öldürüldüğünü, Sıla bebeğe ne olduğunu merak ediyor.
Bulundu mu, öldü mü diye sordu.
Peki aileler çocuklara yönelik şiddet sorularına nasıl yanıt vermeli? Yaşananları nasıl anlatmalı? Ne kadar detay vermeli?
Anne ve babaların her şeyden önce bu üzüntülerini, acılarını tutmalarını öneriyorum. Bu acıyı, üzüntüyü, kederi, yası tutamayan ebeveynler çocuklarına bu olayı çok daha şiddetli duygularla ve çok daha panik halde, üzüntülü halde aktarabilirler.
Anlatamadık çocuklarımıza biz bunu.
Çocuklar sizin çok uzun cümlelerinizi anlamazlar. Uzun cümleler kurmak yerine daha net ve sordukları soruya cevap verdiğimiz ve duygularımızı da kontrol edebildiğimiz cevaplarla konuşmamız çok önemli.
Yani ben açıkçası gerçeği anlatmaktan yanayım.
Ölümü, yaşamı daha anlayamamış yaşlardaki çocuklarla kuracağımız iletişim daha farklı. Daha ileri yaştaki bir ergenliğe doğru yön almış bir çocukla konuşacağımız konular daha farklı olacak.
Gözümüzü kapatıp uyumaya geçiyoruz diyorum.
Bu tarz bir habere ve ayrıntıya çok fazla denk getirilmemesi gerekiyor.